Mesela bak biz Darwinizme karşı mücadele veriyoruz.
İnşallah.
Birçok insan seyrediyor. Ya Darwinizm ne demek? Allah'ın açıkça ve alenen inkarı. Materyalizm ne demek? Açıkça Allah'ın inkarı. Materyalizm zaten Darwinizmin veledidir. Yani ondan doğan bir şeydir. Asıl Darwinizm'dir.
Ayet-i kerimede Allah şeytan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar mücadele edin diye Allah emrediyor. Fitnenin kaynağı olarak da yeryüzündeki bütün kanın sebebi olarak da siz Darwinizm, materyalizmin kökeni olarak Darwinizmi tespit ettiniz ve mücadelenizi yürütüyorsunuz yıllardır.
Ya kardeşim şimdi ilahiyat hocalarına gidiyoruz. Darwinizm büyük bir tehlike diyoruz. Ya nereden çıkarsa tehlike diyor. Kur'an söylüyor diyor ya Darwinizm diyor. Darwinizmi diyor. Bak teslim olmuş. Allah'ı inkar eden bir sistemi Kur'an'da arıyor. Ya insaf artık kardeşim, böyle bir şey olur mu? Darwinizm Allah'ı inkar ediyor. İnsanların çamurdan tesadüfen yaratıldığını söylüyor. Yani tesadüfler sonucu önce diyor solucan gibi bir şey oldu diyor. Ya mikrop oldu önce diyor. Sonra solucan gibi oldu. Yani atanız mikrop diyor. Hürriyette de çıktı atomuz mikrop diyor. Atanız solucandır diyor. Ya böyle bir inanç bu. Bu nasıl Kur'an'da savunulur ya? Allah ben yoğum der mi haşa?
Maşallah.
Bütün peygamberler yalan söyledi der mi Allah? Darwin onu söylüyor. İlahiyat hocaların büyük bölümü Darwin doğru söylüyor diyorlar.
23 yaşından itibaren üniversitede Darwinizme karşı mücadele ediyordunuz tek başınıza.
Maşallah.
Broşür bastırarak maşallah.
İnşallah.
Siz başladığınızda Türkiye'de Darwinizme inanan oranı çok yüksekken şu anda %95 oranında yaratılış herkes Allah'a inanıyor inşallah.
Ya emek vere vere bir tek Türkiye'de Darwinizm mağlup oldu elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ya acayip uğraştık.
Maşallah.
Türkiye'de bereket geldi hocam sonra inşallah.
Tabii ondan sonra zenginlik, bereket geldi. Yani Türkiye'de Darwinizm uğrasa helak olurdu Türkiye. Allah esirgesin. Allah belayı üstümüzden aldı.
Okulda hocalarınız size verecek cevap bulamıyordu hocam.
Tabii ne cevap verecek yani? Biz adamlara 600 milyonun üstünde fosil sunuyoruz. 600 milyon fosil. Halen de artıyor. Devletin okullarında fosil göstertilmesi yasak. Ya okul girişlerine koysanıza kardeşim fosilleri. Öğrenciler görsün, kendi karar versin ya.
Tabii.
Yaratılışın olduğunu görsün. Hiçbir değişiklik olmadığını görsün öğrenciler.
İngiltere'de bile Oxford, Cambridge'de hocalar, Darwinist hocalar sizin kitaplarınızı okuyan öğrencilerden şikayetçi oluyorlar.
Ağlıyorlar. Öğrenciler hep Darwinist iken vazgeçtiler. Şu an yaratılışa inanıyorlar. Sevap da işte Adnan Oktar. <laughs>
Hocam Londra'da metroda giderken karşımda bir çocuk sizin kitabınızı okuyordu bundan 10 sene önce.
Maşallah. Maşallah.